Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Arkadaşlar bugün Hayday oynayacağız. Arkadaşlar size çok güzel bir sürprizim var. Çok güzel şeyler oldu. Arkadaşlar bu arada yeni bir şey aldım. Çok güzel Hayday'da. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar geldim hemen. Arkadaşlar bakın tarla. Bir dakika hemen. Bakalım neler satmış. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarla değişti. Arkadaşlar nasıl diye sorarsanız burası kuru kafa gördüğünüz gibi. Üsttekiler de saç. Çok saçma bir şey. Neyse. Arkadaşlar asıl konuya geçelim. Bugün köpek aldım. Hem de iki dakika önce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane köpeğim oldu. Ve şu anda çok mutluyum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada maden ocağı var. Sonra böyle madenim açık. Tekneyi zaten biliyorsunuzdur. Neler istiyorsun? Çok fazla şeyler istiyor. O zaman şöyle yapacağız. Yardım, yardım. Evet, şu üçüne yardım verelim. Sonra sonra kendimiz halledeceğiz maalesef. Çünkü hepsine yardım edersek, yardım istersek ne olur? Üst seviye alamayız. Domuz üret. Bunu üret, bunu üret. Bunu üret. Buna gerek yok. Bunu üret. Ya siz buğday mı istiyorsunuz? Hemen geliyor. Nasıl lan? Bir dakika. Nasıl? Aha. What? Nasıl ha? Orada. Arkadaşlar böyle bir olay yaşadıydım ben. Bir sürü bu bir liralık buğdaylara girdim. Adamlar hemen alıyor. Ben var ya hiç alamadım. Hiç. O kadar yani. Ben şuradan bir de yemeni. Şimdi soya fasulyesi istiyorlar.
Mavi kazak sırası değil şimdi. Neyse gidelim mavi kazağı alalım bari biz. Al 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 al. Aa, adam on tanesi doksan liraya satmış. Manyak herif. Pastırmalı omlete girelim. Almayacağım ama bakalım. Uf, direkt alırım. Onu işte direkt alırım. Bir de gün kovboy pantolonuna girelim. Ha, bunda bir şey yokmuş, gereksiz. Herhalde şey maden ocağı yapılıyor. Arkadaşlar ya, ben de böyle kırk seviye falan olmak istiyorum. Ama yirmi beş seviye. Aa, yirmi altı seviyede bunlar açılacak. O zaman hemen yirmi altı seviye olalım. Yani. Arkadaşlar bu arada saat on, on dokuz geçiyor. Ben dokuz gibi uyandım. Sonra öyle biraz daha yatayım dedim. Biraz daha yattım. Ne yapsam ne yapsam. Yani bizim arkadaşlar bu kulübe gelmeyi unutma. Yamanlar. Ha, ben başkan değilim. Yardımcı lider bu. Ha, lider. Aa, ablamış lider. Ablama bakalım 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 bakalım. Bak bu tarlayı hep gördüğümde hep söylüyorum, çok güzel. Nice. Aha. Çıkmadı. Çok güzel olmuş. En güzel kısım bura. Ve bura. Ama burayı hiç olmamış nedense. Tam bir iki yer ayrılmış o kadar. Yo, bir iki yer değil. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yer almış. Ablam aferin. İyi çalışıyor. Ablam zaten haritayı bıraktı. Mış öyle diyor bana. Hemen şöyle şeker kamışı alalım. Satacağım mı dayı başka? İsmi neymiş? Eddie. Yabancı. Dur mavi yün almam lazım lan. Koş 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 koş. Koş.
Olsun. Oh, işim rahatladı. Aa, doğru, ben mavi yün bereyi alamadım. Gerekli bir şey var mı ki? Gerekli yok. O bak, burası güzel olmuş. Bayrak zaten Türkiye'nin değil, Almanya'nın da değil. Yani hiçbir bayrak değil. Ne, hem de renkli bir bayrak. Niye tarlasını ayrı yaptık? Ama ne bileyim ben. Aldım. Benim on dokuz binim varmış. Ah be, içim rahatladı. Adamını üç yüze satmış, ben üç yüz yirmi yedi liraya satmış. Beş tane havuçlu pasta kaç lira? sekiz yüz lira. Hmm. altmış dört lira. Beş tane dayı, dayı diyorum ya. Kafam gitti. Tamam. Bu ne? Bunlara bak. Küçük kurbağa. Arkadaşlar size çok değişik bir bug göstereceğim. Hemen. Ben bunu denedim. Bu nasıl oluyor dedim. Bakın burayı böyle kapattım. Şuradan bunu çağırıyorsunuz. Bu ikisini de çağırıyorsunuz. Bakın çitlerin içinden geçiyor. Ve geri de çıkamıyorlar. Ne kadar saçma. Hadi çıkın hadi. Aa, oturdu bekliyor orada çıkmaz. Aha. Ne varmış? Böyle. Hemen bakalım bakalım bakalım. Allah, Mısır'a girdik.
Arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Balkabaklı turta falan satanlara girin ama balkabaklı turta lazım değilse de girin. Niye? Bazen böyle güzel şeyler satabiliyorlar. Ben öyle çok karşıladım. Mesela diyelim bir pastırmalı şeye girdim omlete. Bir bakıyorum mısır ekmeği, hamburger öyle şeyler çıkıyor. Bunu size söyleyeyim. Belki size de öyle şeyler çıkabilir. Arkadaşlar Hayda'ya ilk başladığınızda sizi atıyor muydu? Hani böyle atıp atıp hani Hayda'ya durduruyor ya ilk başta. Böyle at, durdurup durdurup duruyor muydu? Bunu bir yorumlara yazın. Ben de hep böyle oluyordu. Çünkü onu yaptıysan niye bunlar yapmadın lan? Neyse. Arkadaşlar bu tarlayı bozayım mı yani? Daha iyi, daha güzel bir şey mi yapayım? Yorumlara yazın. Arkadaşlar unutmayın yorumlara yazmayı. Arkadaşlar sizden ben o köpekleri, köpekle kedinin ismini istedim. Ama hiç kimse yazmadı. Arkadaşlar niye yazmıyorsunuz bilmiyorum. Veya benim izlenmem düşük olabilir. Neyse. Bu kadar çiçeği ne yapacaksın dayı? Hadi dayı bu kadar çiçeği ne yapacaksın? Buralarda da hep çiçek koymuşum. O kadar çiçek koymuşum. Burası boş, burası da boş. Burası da boş. Yani dayı. Bak burayı ne güzel çitten yapmışsın. Ağaç şeyiyle yapmışsın. Ya dayı bak dayı sana bir tane söyleyeyim. Üçünü niye buraya koydun? Şu ikisini çek. Oraya koy işte. Allah hasta etti dayı beni. Neyse ben bu şeyden çıkıyorum. Psikolojim bozuldu, psikolojim. Oha. At bunu çöpe. Bunu atmayacağım, bunu illa yapacağım ben. Kararımı verdim. Neyse. Ben onları yaptım ama bu makineleri çalıştırmayı unuttum ben. Benim iki tane mi pastırmam var? Hayır. Bana pastırma verin ne olur lütfen. Köpeklerim aç kalacak.
Uykum da var. Bir yandan uykum var, bir yandan uykum yok. Anlamıyorum ben. Ne oldu? Oha. Burası çok karışık. Biraz düzen ver. Ah, burası bomboş. Ya şuna bakar mısınız? Size bu çiftlik güzel mi değil mi? Yorumlara yazın. Bir şey diyeyim mi? Ya bugün çok kötü yapmışsın. Ya şuraya bir bakar mısınız? Niye bu kadar karmaşık yaptın dayı ya? Kaan Murat abi. Kaan'la Murat da hiç yakışmamış. Arkadaşlar ben bu sefer Doberman ismini sizden beklemiyorum. Ve direkt kendim yazıyorum. Ne olsa ne olsa ne olsa. Alev mi ateş mi? Alev mi ateş mi? Alev mi? Alev. Yok, ateş daha güzel olur. Ateş. Ateş de güzel olmadı ya. Bence size kalmış. Ne diyeyim? Do Berman. Do, döner kan mı? Do Ber Doberman. Doberman değil mi? İnşallah öyledir. Doberman. Aynen. Doğru yazmışım. Son bir kez buna bakıyorum. Ve videoyu bitireceğim. Dört tane hemen şuradan şöyle bakalım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmediysen beğeni at ve kanala abone ol. Daha çabuk videolar gelir o zaman. Neyse biberli mısıra girelim bir daha. Yok, bunda gerekli şeyler yokmuş. Gerekli bir şey olan herhalde bundan çıkar. Bundan da çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.